Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Orta Afrika'dan, Çad'dan Türkiye'ye selam olsun. Berat kandiliniz mübarek olsun. Hayat Ol Derneği olarak Afrika'nın birçok ülkesinde mazlum kardeşlerimize sofralar kurmaya devam ediyoruz elhamdülillah. Bugün Afrika Çad'dayız ve bir medresedeyiz. Bu kardeşlerimize inşallah yemek ikramında bulunduk. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayrı dergâh kabul eylesin. Ben bu isimleri, bu hayra vesile olan isimleri sizlerle tek tek paylaşmak istiyorum. Rabbim inşallah yapmış olduğunuz bu hayrı dergâh izzetinde kabul eylesin. Gönlünüzden geçirmiş olduğunuz hayırlı muratlarınızın tamamını Rabbim ikram eylesin, ihsan eylesin. Rabbim burada yazan merhum ve merhumelere rahmet eylesin. Taksiratları varsa affı mağfiret eylesin. Habibine komşu eylesin. Hasbelkader hataları varsa da affı mağfiret eylesin inşallah. Bugün Berat Kandili, tüm senenin yazıldığı bir gün. Rabbim inşallah en güzel şekilde bugünden istifade edebilmeyi bizlere ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Berat Kandili'nden, Afrika'dan Türkiye'ye selam olsun. Geceniz mübarek olsun.
İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerini. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konuğu oldun düşlerini. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerini.
Hayat Ol İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Hayat Ol İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'da yetim ve mazlum kardeşlerimizle beraber bereket soframızda mübarek Berat Kandili vesilesiyle hayırseverlerimiz adına kardeşlerimize yemek ikramında bulunduk. Mevlam yapmış olduğunuz hayrı dergah hizmetinde kabul eylesin inşallah. Mevlam sizleri her türlü hastalıktan, kazadan, beladan, riyadan muhafaza eylesin. Doğru yoldan ayrılmaya sebep olan şeytan ve nefsin şerrinden muhafaza eylesin inşallah. Mevlam sizlere güzel ahlak, sağlık, sıhhat, afiyet versin. Gönlünüze ferahlık, işlerinize kolaylıklar nasip eylesin. Şimdi kardeşlerimizle beraber sizler için dua edeceğiz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme astek bedela fi umuri kulliha ve ecirna min الدنيا وعذاب الآخرة. وسلام على المرسلين.
Amin amin, Mevlam kabul eylesin.
Söyleyin ona kardeşin özler seni, konuğu oldun düşlerini. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerini. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konuğu oldun düşlerini. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerini.
Söyleyin ona kardeşin özler seni, konuğu oldun düşlerini.
İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerini.